Bildiğiniz üzere Roblox yasaklandı. Bekleyin ışığı açayım. Heh. Roblox yasaklandı ama bunun girmenin yine de bir yolu var. Şimdi onu size, size göstereceğim. Bir de yasaklanma sebeplerini de söyleyeceğim. Söyleyeyim. Söyle. Şimdi Google'a giriyoruz, tamam mı? Bak şurada Cloudflare gibi bir şey. Bu, bu yazıyoruz, tamam mı? Gidiyoruz gidiyoruz, bakın burada bir nokta bir nokta bir nokta artı W A P server internet diye bir şey var. Bunu yüklüyoruz, tamam mı? Ondan sonra yüklendi mi giriyoruz buna. Bunu giymemiz lazım. Bu normalde kapalı oluyor. Biz bunu böyle açıyoruz. Ondan sonra Roblox'u hala girebiliyor muyuz? Hala bir hata veriyor gibi. Ondan sonra geliyoruz ve Google'a tekrar Roblox, hayır tekrar Roblox nokta com yazıyoruz. Tabi bunu ilk önce şey, e, bir hesap oluşturmanız ya da bir, bir kendi hesabınızdan girmeniz gerekiyor ve bakın karşınıza Roblox, bakın baya baya Roblox yani. Ha, bu bu rakamını aldığım en, en eski hesabımdan giriş yaptım, özür dilerim. Bakın bildiğin Roblox yani, hatta bu neymiş? Yani mesela ondan sonra nereden çıkıyor? Özür dilerim. Ben tabletten olduğu için biraz oluyor. Bakın ondan sonra bir oyuna gireyim mi siz? Mesela hangisine gitsem? Mesela kol güreşi yok. Yok, istemiyorum. Niye giysem anlayamadım. Bulamadım. Örnek olarak. Ya hani mesela. Ha adam. Yok, bununla ben oynamadım.
Ben bunu oynamadım. En çok tekrar ziyaret eden. Ha, adamlar. Neyse şimdi ne girelim? Ne girelim? Şu anlık girmeyelim. Ondan sonra buraya ne yazayım? Ne yazacaktım? Mesela tabii bunlar zaten o uygulama indirince, yoksa bu web sitesi de çıkmıyor karşınıza girmek için. Bakın mesela bak giriyor. Tabii size bu yasaklanmanın sebeplerini de anlatacağım. Falan filan da anlatacağım elbette. Şimdi ilk önce sizlere ben oyun oynarken arka planda oyun olsun. Ben de sebeplerini anlatayım size. İlk önce Roblox'un yasaklanma sebebi bir uygun olmayan şeyler. Ama buna da ön, önüne iki yolu var. Bir, yaşınızı normalden küçük yapmamak. Biraz hızlı ol. Hı. Yaşınızı normalden küçük yaparsanız bakın. Yani yaşınızı normalden küçük yaparsanız ve veya ebeveyniniz kontrolünüz olmazsa da evet öyle şeyler olur. Yani bunu ebeveynin de gözetlemesi lazım. Yani onlar yüzünden de biz de oynayamıyoruz yani. Bir de R P YouTuber'lar mesela bu ülkede aşkım aşkım diyen YouTuber'lar var. Bir, yani bilmeyen yoktur galiba. Bilmiyorum. Bir de onlar yüzünden kapandı. Hep bunlar abi. Bu YouTuber'lar ve bu dikkatsizlikler yüzünden bizim sorunumuz oluyor. Yani biz nasıl diyeyim, buradan giriş yapabileceğiz. Hat, isterseniz e, o yorumlar kanala yazın, ben araştırayım geleyim size. Tabi isterseniz. Ben yani böyle birlikte kim ne yapmış ne olmuş diye araştırırız sizinle.
Ondan sonra bakın yani dümdüz Roblox. Hatta bak, gelin bir bug var mı diye göstereyim. Tabii benim tablet biraz kasıyor. Bakın. Bakın bir bug da yok. Bakın doğru düzgün çalışıyor. Bakın oynanıyor. Hatta ben oyunda bazı Türklerle de karşılaştım. Gerçekten diyorum. Şu an şu anda Türk nüfusu Roblox olarak kaç bir bin üç yüz falan oldu bu teknikle. Hep teknikle Roblox'u geri kazanmaya başladık. Ama büyük o başkan yine galiba yasaklayabilir. Hiç emin değilim. Her şey olabilir abi. Yani siz büyük yasaklanma oranı var bunun da. Bu uygulandı. Tabii Recep Tayyip bir öğrenirse. Başkan on, on başbakan falan. Ondan da şimdilik oynamaya oynayın abi. Ama para yatırmayın. Mesela on beş bin para yatıranlar var. Bir, böyle başka on bin yatıran, yirmi bin yatıran var. Ondan sonra bayağı para yatıranlar da var. Onlar mesela bunu bilmiyor. Paraları ne, geri al, verilmesi lazım yani. Yani neden verilmesin ki? Lazım. Zorunlu. Yani vermezse yani adamın paraları boşa gidecek. Yani hem zaten o ebeveyn kontrol oldu mu dediğim gibi yani koruma altına alıyor çocuğu. Ama bazı ebeveynler de bunu yapmıyor. Sıkıntı da işte tam orada. Ebeveyn kontrolü yapmıyorlar. Ebeveyn kontrolü yapmalı. Ebeveyni kontrol etmesi lazım. Bu çocuk neler oynuyor, uygunsuz şeyler mi oynuyor diye. Ona göre söylemesi lazım, konuşması lazım. Ama bazı ebeveynler geliyor bunu yapmıyor yani. Yapmaları lazım. Ondan öyle Roblox yasaklanıyor. Ama bu siteden gelebilirsiniz gördüğünüz üzere. Hatta çok şey bir site.
Kimle konuşuyorsun?
Ben video çekiyorum. Yani yani bunu yapmanızı tavsiye ederim bu arada. Gerçekten de ederim. Mesela Roblox'u para yatırdıysanız da o, bunu yapın mesela. Mesela yani. Mesela bak benim nelerim var nelerim. Bunlar çok pa çok zor edilen şeyler. İki katmanlı bakın nelerim var. Yani o kadar fazla şeyim var.
Ama ben ne yapıyorum, oynayamıyorum düşünün yani. Bu sizin hoşunuza gider mi? Benim gitmez mesela yani. Bug'a girme. Ters oldu. Ters olma, bug'a girme. Yani şimdilik videomuz bu kadardı galiba. Hatta istiyorsanız şimdi adımı söyleyeceğim ben size. Bana arkadaşlık da atabilirsiniz. Birlikte böyle oynarız. Adım adım şu. Demores otuz dört ismim. Bu. Arkadaşlık atarsanız çok sevinirim. Oynarız belki birlikte. Ne bileyim yani. Sevinirim. Başka bir bilgilendirme videosunda görüşürüz. Ve size bir şey daha söyleyeyim. Brawl Stars'ta on Ağustos'ta falan kapanacakmış. Brawl Stars'ta kapanacakmış artık. Onun sebebini işte bilmiyorum. Bilmiyorum. Yani Türkiye'de tabii, Türkiye. Diğer yurt, yurt dışında falan değil. E, nasıl? Çok gıcık oyun. Yani, Türkiye'yi Kuzey Kore'ye çeviriyorlar aga. Kuzey Kore diyorum. Kuzey Kore biliyorsun işkenceler yapılıyor mu? Yani şey yapmalar yasak. Başka başka ülkelerle iletişim yasak. Dünyada haber almaları yasak yani. Anladınız mı? Bunu herkes için zor mesela. Ya bu çok kötü bir şey. Bunu neden bir yapsın ki? Yani videomuz bu kadar da. Eğer sevdiğiniz bir like atmayı, bir de bir abone olmayı unutmayın lütfen. Herkese görüşürüz. Bay bay.